İzmir'den geliyor yine soru. Depresyonla alakalı bu zamanda <laughs> problemimiz. Neden artık sürekli depresyonda hissediyorum kendimi? Neden bu süreklilik var? Yani daha da artan bir şekilde devam ediyor rehberim. Bu neden yoğunlaştı?
Şimdi bakın, insanoğlunun birkaç çeşit fiziki hastalığı var. Ve son zamanlarda da depresyon var zihinsel olarak. En çok hastalık ne? Kanser ve damar yolu, damar tıkanıklıkları. İkisi de kendimle ilgilenmekten kaynaklı. Yani kanser hücreleri vücudu yiyor. Kendi kendimi yiyorum yani. Kanser o demek. Damar tıkanıklığı hastalıkları da kalp vesaire, bunlar da organlarım arasında iletişimsizlik var demek. Şimdi insanoğlu da böyle. İnsanlarla aramızda iletişimsizlik var. Birbirimizi yiyoruz. Bu kanser ve damar hastalıkları. Depresyon daha niteliksel bir hastalık. Yani ruh halimle ilgili, hissiyatlarımla ilgili. Ve bu da arzularımı tatmin edememekten kaynaklanıyor. O yüzden istediğim şeyler olsa da mutlu olamıyorum. Ne demek istediğimi anlatabildim mi? Bu çok önemli bir prensip. O yüzden sadece sevdiğim ve beni seven insanlarla bir arada olup herkesin birbirine yardımı, desteği bizi mutlu edebilir. Bakın deprem çok önemli bir şey getirdi bize. Başkalarını düşünebilmek. Herkes birden bağış yapmaya gitti. Biz de burada süpermarkete gittik. Gıda alıp gönderelim diye bir sürü alışveriş yaptık. Baktık ki herkes öyle yapmış. Birden baktık ki tüm kasaba, kasabada yaşıyorum ben biliyorsunuz, dışarıda, şehirde değil. Tüm kasaba toptancıdayız hep birlikte ve herkes deprem için bir şeyler alıyor. Ve bu herkesi çok mutlu etti. Kimse birbirini tanımıyor ama birbirine soruyor. Şunu da mı alsak, bunu da mı alsak, şu kadar mı alsak, ne yapsak, nasıl, en pratik nasıl olur? Herkes birbirinden faydalanmaya başladı. Birden ne oldu? Bağ kurmaya başladık. Şimdi normalde yapmayacağımız şey. Burada problem şu bakın. Kötü bir olay olarak bağ kuruyoruz. Hayat bizi bağ kurmaya getiriyor ama kötü şeylerle. O yüzden önemli olan şey burada iyilikle, yani kendimizden nasıl iyi bir bağ geleceğiz. Bu önemli olan şey. Ve insan bunu kendisi yapması lazım. Yapmazsa hayat kötülükle öğretiyor.
Evet, dışarıdan bir etki olmadan bu düşüncelere veya hareketlere, eylemlere gelemiyoruz gerçekten maalesef ki. Bunu aslında bu deprem Küçük örneklerle de başlayıp aslında tüm komşularımıza da, ülkecek tüm komşularımıza da yansıdı. Herkes yardıma koştu. Ben Twitter'dan falan takip ettim. Diğer yardıma gelen ülkeler birbirlerine insanların yorumları, "Aa, biz komşuyuz, ne kadar kötü olsak da biz komşuyuz." Herkesin birbirine o şekilde yaklaşımı vardı.
Evet.
Ve birbirimizden ayrı olmadığımızın hissiyatı vardı.
Evet.
Bu depreme gerek var mıydı bunları hissetmek veya?
Vardı, vardı. Gerek olmasa zaten olmazdı. Buradan ama önemli sonuçlar çıkarmamız lazım. Bakın Rusya-Ukrayna savaşıyla önemli sonuçlar çıkarmamız lazım. Depremle. Yani hayat bize olumsuz şeylerle bağ kurmayı öğretiyor. Yunanistan geldi bize yardım etti. İsrail geldi bize yardım etti. Bilmem Amerika, Japonya, tüm dünya bir baktık. Yani kötü, aramızın kötü olan ülkeler bile bize yardıma geldi. Kötü olaylarla iyi bir bağ gelmeye getirdi hayat bizi. Şimdi burada insanoğlunun öğrenmesi gereken şey, biz niye iyi günde de iyi geçinmiyoruz? Biz niye iyi günlerde de iyi bir şekilde bağ kurmuyoruz?